Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kendimi inanılmaz kötü hissettiğimi söylemek istiyorum size. Ee, videonun başlangıcında tam koliyi açmışken hafıza kartı sorunu yaşadım. Hafıza kartı dolu diyerek e, kamera kapandı. Ben de hafıza kartını düzeltmeye çalışırken biçimlendirdim. Ve biçimlendirdikten sonra asla hiçbir şekilde açmadı. Ama ben çoktan e, koliyi açmıştım. Açtığım için devam etmek istedim. iPhone'un ön kamerasından çektim. Ee, arka kameradan da denedim. Ön kameradan da, ön kameradan en azından kendimi görebiliyorum. Doğru mu açmışken devam etsin diye. Evet arkadaşlar, şu anda ön kamerayla çekiyorum. Ne kadar kalitesinin düşük olduğunu videonun siz hayal edin. Başlangıcında sadece açana kadar profesyonel makineyle çektim. Sonra ön kamerayla çekmek zorunda kaldım. Bu videoya özel böyle bir kalitesizlik durumu oldu. Lütfen maruz görün. Gerçekten kalite çözünürlüğünün kötülüğü için çok özür dilemek istiyorum. Bu kadar özür diliyorum şimdiden. Lütfen kusura bakmayın.
Hello canlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Derya. Bugün sizlerle kocaman, çok büyük, aşırı büyük olan e, kitap sepeti kargomu açacağız. Aslında çok fazla alışveriş yapma niyetinde değildim ve ya içindeki kitaplar birazcık pahalıydı. Yoksa yine o kadar alışveriş yapmadım. üç yüz liralık bir alışveriş yaptım. İçinde neler var e, diye <laughs> şu an düşünüyorum ve hatırlayamıyorum. Çok fazla alışveriş yaptım çünkü bu ara. Cidden kitaplığıma e, artık daha farklı türler okumak istiyorum dediğim an o kadar fazla kapı açıldı ki bana. Ve sürekli e, okumadığım o türleri ve o kitapları almaya başladım arkadaşlar. Ve bu da onlardan biri olacak galiba, yani öyle hissediyorum. Ve gerçekten evet, doğru, tamamen farklı türlerde aldığım bir kitap alışverişi olacak bu. Hazırsak başlayalım mı? Şimdi öncelikle bunu çok istersiniz. O yüzden e, bunu sevmeyenler lütfen birazcık bile olsa videoyu beş saniyeliğine ilerletebilir. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Sizi çok seviyorum. Bunu gerçekten çok istiyorsunuz yorumlarda. O yüzden yani beni de böyle aslında biraz çekimser bakmama rağmen artık şevke getiriyorsunuz. O zaman hazırsak artık bu koliyi açalım. Ne dersiniz? Ee, bu alışveriş için inanılmaz heyecanlıydım ve sanırım e, ben sipariş verdiğim andan itibaren araya yeni yıl girdi. Ve bana e, bir hafta, yani sekiz gün içerisinde falan geldi. Ama zaten yeni yılda çalışmıyorduk. Ben çalışmıyordum. Komple depo da çalışmıyordu. O yüzden anlayışla karşılıyorum. <laughs> Ya ben bu <laughs> kargoları hiç açamıyorum ya.
Evet, evet. Öyle şeyler aldım ki bazı şeylerin hiç...
Arkadaşlar gerçekten şu an inanılmaz bir şey oluyor ve <laughs> kameram e, bozulmadı ama hafıza kartım bildiğiniz bozuldu. Ben KİTAPSEPETİ videosu çekiyordum. Video çekerken bir anda hafıza dolu dedi. Hafıza dolu dedi. Ardından e, hemen çıkarttım. Çünkü hiçbir şey yoktu. Emin olmak için tekrardan baktım. Gerçekten bir şey yok. Bilgisayara koydum. Yani bilgisayara baktım, otuz gigabaytın hepsi dolu olarak gözüküyor. Zaten ben bu sorunu daha önce de yaşıyordum ama düzeldiği için hiç e, ardından bakmamıştım yani. Sonra biçimlendirmeye denedim. Doğru olacak şekilde internetten bakarak biçimlendirmeye denedim ve biçimlendirdim. Ardından onu e, tekrardan kameraya taktığımda hafıza kartı hatası dedi ve hiçbir şekilde e, yani açmadı. Ve şu anda ben koliyi açmış bir haldeyim. Er-, ertesi günü bu halimden değişik bir şekilde o koliyi paylaşamam ve bu beni gerçekten çok rahatsız eder. Ben de e, telefonum, yani iPhone çok da kötü bir kamerası olduğunu düşünmüyorum. Dedim ki onu açayım, onunla birlikte size göstereyim. Şimdi kendimi bir önce bir kontrol edeceğim. Evet gideri var, paylaşayım dersem ardından videoyu aç, koliyi açmaya başlayabiliriz. Arkadaşlar bir şekilde yani çok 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 iyi bir kalitede olmasa da kendimi size ifade edebiliyorum. Siz beni anlıyorsunuz, ben sizi anlıyorum. Ben hafıza kartını şu dakika sipariş ettim. Ee, yarın akşam en geç elimde olur. Sadece tek video çekebilmiş olacağım böylece. Ama yani açtığım bir şey koli bile yani hevesimi bile alamadım. Öylece kalmıştı. Şimdi önce bu KİTAPSEPETİ açılımını bitirelim. Diğer videolarımı artık yarın S D kart gelince çekeceğim ne yazık ki. Ama eğer ki hoşuma giderse e, o bir iki videoyu da böyle bu şekilde buradan atlatabilirim en azından kamera gelene kadar diyorum. Ha, bakacağız. Tam da açamamıştım bu arada. Tamamen açayım. Ay ne kadar da heyecanlı konuşuyordum biliyor musunuz? İnanamazsınız ya, böyle bir şey asla beklemiyordum. Ama yani o hafıza kartının bana sorun çıkaracağı çok belliydi. Benim dikkat etmem gerekiyordu ama ben de çok yoğunum. Ya şu an doğru yere mi hala baktığımı bilmiyorum. Lütfen şu anda tam olarak size odaklı bakmıyorsam beni maruz görün. Böyle bir şeyler çıktı içinden. Önce böyle korumalı. Ardından ne aldım biliyor musunuz? Ee, Harry Potter Gryffindor flaması aldım. Sihir dükkanından aldım. Bakalım bakalım nasıl. Şöyle geldi. Aa, bu kadarcık. <laughs> Bu kadarcık. Ha, bu kadar bir şeycik. Gerçi büyükmüş be. Tamam, ben korkmuşum. Şimdi şöyle iple buradan tutturacağım. Bakın. Benim bir, ben bir Gryffindorluyum. Gryffindorlu olduğum kesin olduğu için armam şurada bir yerde durmalı bence. Çok güzel duruyor değil mi? Beni fotoğraf çekebilirsiniz armamla. Bunu aldım. Ne kadar aldığımı inan hatırlamıyorum ama bundan daha büyük bir şey beklediğim için bence biraz <laughs> fazla para verdim buna.
Ama güzel ve temiz geldi. Bir hasarı, bir kusuru yok. Bunu da odamda bir yere astıktan sonra çok iyi olabilir. Ardından devam edelim. İkinci aldığım şey bu. Yine Harry Potter'la alakalı bir şey. Bunu nasıl açacağım bilmiyorum. Beraber göreceğiz şimdi. Bu ne mesela yani? Yani sürpriz söylemek istemiyorum ne aldığımı. Görmenizi istiyorum. O yüzden. Açana kadar benimle birlikte buradasınız şu anda. Ve bu video olmazsa biliyor musunuz? Çok üzülürüm çünkü şu an alışveriş açıyorum yani. Neyse en kötü ya her şekilde koyarım da beni bu seferlik biraz idare etmiş olursunuz. Ben bunu... Ne oluyor? Arkadaşlar. Arkadaşlar ben... Hmm. Ha. <laughs> Ya boş yere yapıyormuşum. Popu açınca açılıyor. Ben bir poster aldım. Gördüğümde poster aşırı hoşuma gitmişti. <laughs> Harika değil mi? Şimdi o kadar güzel bir çözünürlükte ki size kelimelerle şu an anlatamam güzelliğini. Weasley ailesinin en sevdiğim üyeleri. En sevdiğim karakter Ron. Bayılıyorum. Çok güzel değil mi gerçekten? Çok güzel, mükemmel. Tam istediğim gibi gelmiş. İstediğimden ben bunu daha küçük hayal ediyordum. Flamayı daha büyük hayal ediyordum. İkisi tamamen hayalimden farklı bir şekilde elime ulaştı ama çok memnunum. Buna sadece şimdi çerçeve almam gerekiyor ve evin, ya taşındığım her yerde beraberimde götürmem gerekiyor. Açtım değil mi? Bir tane daha. <laughs> Tekrar kolinin içine koymuşum. Bir tane daha olduğunu düşündüm. Neden bilmiyorum. Evet, heyecanlı mıyız? Şimdi her zamanki gibi ayraçlarımı göstereyim. Burada bir sürü kitap sepeti ayracım. İçinde daha daha fazla var. En çok şaşıracağınız alışverişime başlayalım. Bunu alırken ben de gerçekten çok şaşırdım. Yüzüklerin Efendisi tek cilt özel basım aldım arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Orta Dünya posteri ilavesiyle diyor. Açmam gerek o yüzden. Nasıl yani? Nasıl yani? Merak ettim çünkü. Ben Yüzüklerin Efendisi e, filmlerini çok severim. Ciddi anlamda yani kaç kez izlediğimi size sayamam bile. Ama kitaplarını hiç okumamıştım. Evet, poster burada, onu da açayım şimdi. Ya mükemmel değil mi? <gasps> Efsane bir şey almışım şu anda. Yani çok pahalıydı. Ama tamamen değdiğini düşünüyorum aldığım şeyin. Yani diş cildinde hiçbir şey yok şaşırtıcı bir şekilde. <laughs> Ya çok beğendim, bayıldım. Peki bu poster dediğinde ne var? Ne haritasıymış? <gasps> Çok güzel. Bana neden böyle güzel şeyler geliyor? Bayıldım. Ben neden böyle bir ses tonuyla? <laughs> Ama çok güzel değil mi? Bu alışverişim galiba uzun zamandır yapmaktan en ki... Ya çok da güzel de geldiler ayrıca. Ya bayıldım. Tertemiz, mis gibi. Bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim. E tabii ki şimdi bu kamera olmadığı için odak sorunu yaşamaya gerek yok. Direkt odaklar diye düşünüyorum.
Çok güzel değil mi? Mükemmel. Harika geldi. Bu. Şimdi önce Harry Potter Griffin Hogwarts binası, binam olan Gryffindor'un flamasını aldım. İkinci olarak Ron'un bir posterini aldım. Üçüncü olarak Yüzüklerin Efendisi tek cilt özel basımı aldım. Bunu yüz, yüz yirmi lira gibi bir fiyata aldım. Ron'un posterini otuz, flamayı da yani büyük ihtimalle altmış lira gibi bir şey aldım. O yüzden flamayı daha büyük bekliyordum bu arada. Fiyatlar yanıltıcı olabilir. yüzde yüz hatırlamıyorum. Nereye bırakacağım bunu? Yani bunu elimden bile bırakasım yok şu an. Posterini de hemen kenarına koyayım da. O kadar güzel ki size anlatamam ama anlatıyorum şu anda. Ardından içinden, yani bu arada ayraçtan bol bir şey çıkmıyor. İçinde sadece sürekli ve sürekli ayraç çıkıyor arkadaşlar. Onları da hemen şöyle bir kenara bırakalım. Yine şaşıracağınız, Derya nasıl yani, gerçekten bunları mı aldın diyeceğiniz ee, bir diğer alışverişimi daha ve ben bu kadar büyük olduklarını düşünmüyordum. İnanılmaz mutlu oldum. Hepsi Jane Austen, Gurur ve Önyargı, Emma ve Akıl ve Tutku. Hepsi Jane Austen. İnanılmaz mutluyum. Mükemmel, harika, efsane ve çok güzel geldiler şu anda. Bayıldım arkadaşlar ve en kısa sürede okuyacağım. Akıl ve Tutku, Emma. Emma en kalını ve cidden Emma çok kısa olur falan diye düşünüyordum. Asla düşündüğüm şey çıkmadı. Bu arada kameraya bakmıyorsam lütfen çok özür dilerim ve beni affedin, olur mu? Bu videoluk affedin beni. İsteyerek yapmadım inanın. Çok güzel, harika. Üç tane de Jane Austen kitabı aldım. Akıl ve Tutku, Gurur ve Önyargı, Emma. Tertemiz geldiler. Hiçbir sıkıntıları yok. Ee, sayfa renkleri de gayet iyi. Tertemiz. Ardından yani bunu almam gerekiyordu. Avatar, The Last Airbender. Son Hava Bükücü. E, üçüncü sezondan sonrasını konu alan e, bir çizgi romanmış ve devamı gelecekmiş. İnanılmaz merak ediyorum. Almakta bence çok geç bile kaldım bu arada. Çok bekliyordum. Devamı gelecekmiş. Öyle söylendi. Devamını bekliyorum. Geldiği gibi alırım. Çok fazla çizgi roman okumayı sevmiyorum değil de çok hızlı bittiği için ve çok pahalı geldikleri için bana hani açıyorum. Mesela ben bunu şimdi başlasam bir buçuk saat bile sürmez benim bitirmem. Ama ona nazaran kırk liraya yakın bir fiyatı vardı. Çizgi romanlar genelde böyle olduğu için bu arada kalitelerine hiçbir şey demiyorum. İnanılmaz kaliteliler. Benim bütçemi aştığı ve ben hani kitap almayı tercih ettiğim için o yüzden çok tercih etmiyorum ama kesinlikle devam gelirse alacağım. Saga'yı da almak istiyorum. Saga'yı ben zamanında okuyup çok sevip taşınırken elimden çıkarmıştım. O hatayı yaptım ve ciltlerin kesinlikle baskıları bulunmuyor. O yüzden bir daha böyle bir hata yapmayacağım. Son olarak da bana tabii ki üç yüz liralık bir alışveriş yaptığım için e, hediye kitap seçeneği sundular. Ve ben de her ay bir Türk yazar oku- okuyacağımı size söyledim. Binnur Şafak Nigiz, Binnur Şafak Negiz'i seçtim. Evet, yanlış mı söyledim diye düşündüm.
Ama ben çalıştığım iş dolayısıyla yazarla bir irtibat halindeyim. Ve e, yazara işte kitabını aldığımı ve okuyacağımı söylediğimde bana bu kitabının çok giriş olduğunu, e, benim e, sayfamı incelediğinde türümün yeni çıkan kitabı İçinde Bir Sen Engerek kitabının benim türüm olduğunu ve eğer ki ben istersem hani imzalayarak bana göndereceğini söyledi. Ve ben de çok nazik olduğunu düşündüm. Yani gerçekten tanıştığım en nazik yazarlardan biriydi Binnur Şafak Negiz. Ben çok teşekkür ettim. Okuyacağım için eğer ki gönderirseniz sevinirim ama öyle bir zorunluluğunuz da yok, olmadı. Ben o kitabı alırım. Zaten okumayı planlıyordum dedim. O da göndereceğini söyledi. O yüzden bu kitabıyla başlayamayacağım. Bu kitabını belki de yine de size hediye ederim. Okumam büyük ihtimalle. Eğer isterseniz yine yaptığım hediyelerden birinin içine koyarım. Ben böylece bunu attım ama bu arada bunun içi boşalmıştı arkadaşlar. Bu da böyle bir video oldu. Bu kadar. Başka hiçbir şey almadım. Siparişlerimden inanılmaz memnunum. Ama kameramın böyle olması, bakmayın böyle güldüğüme, cidden ağlayasım geliyor. Yani şu anda nasıl ben bunu telefonla çekiyorum? Yani bu kadar yol kat ettikten sonra nasıl bir videomu telefonla çekiyorum diye çok üzüldüm. Ee, gerçekten özür dilerim. Yani böyle profesyonel olmayan şekilde size bir video atmak ya da sizin kalitesi düşüktüyse eğer izlemenizi hiç istemezdim. Diğer videolarımı kesinlikle çekmeyeceğim. Ee, hafıza kartım gelene kadar hiçbir şekilde video atmayacağım. Bu, bunu yarın paylaşmak durumundayım. Bunu da atmazdım. Ama koliyi artık açtım. Sanki böyle bana ya inanılırlığı gelmez ya da ne bileyim ya açtım, olmadı, söyledim, atmadım falan içime sinmedi. Telefonumun da çok kötü olduğunu düşünmediğim için e, böylece çektim yani. Şimdi ben artık gideyim. Video bu kadardı. Alışverişim üç yüz lira gibi bir fiyattaydı. Kitap sepetinden aldım. Yeni yıl olmasına rağmen, yani dört gün çalışmıyor olmalarına rağmen toplamda yedi sekiz gün içerisinde kargom geldi. Gerçekten hızını sevdim. Ee, bilmiyorum yani ben kitap sepetini zaten çok uzun zamandan beri kullanıyorum. Oku oku döneminden beri sürekli alışveriş yaptığım için çok sevdiğim bir site. Çok az siteye güveniyorum. Çok az siteden alışveriş yapıyorum. Mesela İDEF geçenlerde, yani yine sizin için bir video hazırlamıştım. altı tane siteden alışveriş yaptım ve hangisi daha hızlı gelecek ya da hangisi, hepsinin temin sürelerinin aynı olmasına dikkat ettim. Hangisi daha hızlı gelecek diye bir sizin için böyle bir şey çekmek istedim. Bazı siteler üyeliğim bile yoktu, düşünün. <laughs> Yani benim üyeliğim olduğu siteler bile o kadar az ki bu da o sitelerden biri. Bence bilmiyorum, gönül rahatlığıyla alışveriş yapabilirsiniz. Bana biraz pahalıya patlamış olsa da yine de seni seviyorum kitap sepeti. O zaman artık gidiyorum. Ee, beni mazur gördüyseniz eğer, gördüğünüz için teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Kocaman öpüldünüz. Muah.